Hepimiz kendimizi eşsiz hissederiz, değil mi? Kararlarımızda özgür olduğumuzu düşünürüz. Peki ya bu his aslında çok daha büyük bir resmin sadece küçücük bir parçasıysa? Gelin bu bölümde sosyolojinin o çok bildiğimiz birey fikrine nasıl kafa tuttuğuna ve aslında bizi biz yapan şeyin ne olduğunu nasıl yeniden düşünmemizi sağladığına bir bakalım. Bu soru ilk bakışta çok basit görünebilir ama bir duralım, gerçekten düşünelim. Kimliğimizi nasıl tanımlıyoruz? Bizi biz yapan ne? Genelde kendimizi böyle görmeye meyilliyiz. Kendi kararlarını veren, kendi çıkarlarını düşünen, bütünüyle özerk varlıklar. Sanki her şey bizde başlayıp bizde bitiyormuş gibi. Bu kulağa çok hoş gelen güçlü bir fikir ama sosyolojinin bu konuya cevabı hem çok farklı hem de bence çok daha güçlü. Kendimizi bu kadar özerk ve bağımsız görme eğilimimiz var ya, işte bu sosyolojinin en temelden beri sorguladığı bir varsayım. Düşünsenize, ya birey dediğimiz şey devasa bir sosyal ağın içindeki minicik bir düğümden ibaretse? Hadi gelin bu kafa karıştırıcı ama bir o kadar da aydınlatıcı konuya şöyle bir dalalım.
O zaman ilk durağımız şu: sosyoloji neden bizim o çok sevdiğimiz, kendi ayakları üzerinde duran bağımsız birey fikrini bir efsane, bir mit olarak görüyor? Gelin bunu anlamaya çalışalım.
Bu meşhur söz var ya, işte bu sosyolojinin tam karşısına aldığı o yalıtılmış birey fikrinin adeta manifestosu. Ne diyor? Sadece bireyler var, bir de onların aileleri. Toplum mu? O soyut bir kavram, o kadar. İlk duyunca kulağa mantıklı geliyor, değil mi?
İşte tam da bu noktada sosyoloji devreye giriyor ve adeta bir saniye ya diyor. Siz bireye o kadar çok odaklandınız ki içinde yüzdüğü okyanusu, yani toplumu tamamen ıskalıyorsunuz.
Sosyolojinin asıl itiraz ettiği şeyin bir adı var. Metodolojik bireycilik. Bu ne demek? Kısaca şu. Bütün toplumsal olayları, her şeyi sadece ve sadece bireylerin eylemlerine ve motivasyonlarına bakarak açıklayabiliriz inancı. Yani her şey bireyde başlar, bireyde biter. Peki bu yaklaşım neden yetersiz kalıyor? Sosyolojiye göre bireyleri bir oyunun içindeki oyuncular gibi düşünün. Metodolojik bireycilik sadece oyunculara odaklanıyor ama oyunun kurallarını, yani toplumsal yapıları tamamen es geçiyor. Mesela Emile Durkheim'ın meşhur çalışmasında gösterdiği gibi bir ülkedeki intihar oranlarını sadece insanların kişisel dertlerine bakarak açıklayamazsınız. O insanları birbirine bağlayan ya da tam tersi yalnızlaştıran toplumsal bağlar gibi çok daha büyük güçler var işin içinde. Ve belki de en can alıcı nokta. Karl Marx'ın dediği gibi, biz toplumu şekillendirmeden çok önce içine doğduğumuz toplum bizim kim olduğumuzu, nasıl düşündüğümüzü, yani bilincimizi şekillendiriyor. Şimdi buraya kadar sanki sosyoloji bireye tamamen karşıymış gibi bir hava oluştu, değil mi? Ama işin en ilginç kısmı şimdi başlıyor. Çünkü sosyoloji aslında bireyciliğe tümden karşı değil. Aksine çok ama çok önemli bir ayrım yapıyor.
Yani altını çizerek söylemek lazım. Sosyoloji birey olma fikrini reddetmiyor. Sadece ve sadece o klasik liberalizmin bize sunduğu soyut, yalıtılmış, sadece kendi rasyonel çıkarını düşünen birey modelini eleştiriyor. Mesele bireyin kendisi değil, birey hakkındaki bu sınırlı fikir.
İşte bu iki farklı modeli karşılaştırdığımızda her şey daha netleşiyor. Bakın, bir tarafta toplumdan yalıtılmış, tek amacı kendi çıkarlarını maksimize etmek olan bir atom modeli var. Diğer taraftaysa toplumu adeta bir mikrokozmos gibi kendi içinde taşıyan, amacı biricik olmak ve kendi potansiyelini gerçekleştirmek olan monad modeli. Birincisi için toplum bir engel, bir sınırlama. İkincisi içinse tam tersi, bir gelişim alanı, bir arena.
Peki o zaman sosyolojinin daha çok arkasında durduğu bu ikinci tür bireycilik, yani özgünlük bireyciliği tam olarak ne demek? Gelin biraz daha yakından bakalım. Bu alıntı aradaki o temel farkı o kadar güzel özetliyor ki, liberal model sanki bizim doğuştan gelen, hiç değişmeyen hedeflerimiz varmış gibi davranıyor. Ama diğer model diyor ki, hayır, bir kişi olmak demek henüz keşfedilmemiş, geliştirilmeyi bekleyen potansiyellere sahip olmak demektir.
Bu bireycilik anlayışı aslında hepimizin farklı ve eşsiz olduğuna inanıyor ve en büyük amacımızın kendimizi tanımak, kendimizi geliştirmek olduğunu söylüyor. Ama bunu nasıl yapacağız? Toplumdan kaçarak mı? Hayır, tam tersine toplumsal hayata katılarak. Yani gerçek özgünlük bir dağın tepesinde tek başına aydınlanmakla değil, toplumsal hayatın tam kalbine dalarak, sanatla, bilimle, başka insanlarla etkileşime geçerek bulunuyor. Mesele toplumdan ayrı değil, toplumun içinde kendi benzersiz yolunu bulmak.
Peki tamam, bütün bu teorik laflar bizim bugünkü hayatımızla nasıl birleşiyor? İşte tam burada modern dünyanın temel bir paradoksuyla, bir çelişkisiyle karşı karşıya kalıyoruz. Sosyolog Peter Wagner bu durumu modernliğin pazarlığı olarak adlandırıyor. Diyor ki, modernlik bize bir teklif sunar. Bir yanda tarihte eşi benzeri görülmemiş bir özgürlük vaadi var. Gerçekten olmak istediğin kişi olabilirsin. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Bizi sosyal ve ekonomik sistemlerin acımasız disiplin altına sokan sürekli bir baskı.
Marshall Berman'ın şu sözü bu paradoksu o kadar vurucu bir şekilde anlatıyor ki, modern olmak diyor, bize macera, güç, coşku vaat eden ve aynı zamanda sahip olduğumuz, bildiğimiz, olduğumuz her şeyi yok etmekle tehdit eden bir ortamda kendimizi bulmaktır. Hem bir yaratım hem de bir yıkım vaadi aynı anda.
Yani toparlayacak olursak içinde yaşadığımız modern dünya ikili bir oyun oynuyor. Bir yandan bizi sürekli kendin ol, eşsiz ol diye cesaretlendiriyor, diğer yandan da sistemin o devasa çarkları arasında kimliğimizi kaybetme, yabancılaşma tehlikesiyle baş başa bırakıyor. İşte bu özgürlük ve disiplin arasındaki bitmeyen gerilim modern bireyin kaderi gibi bir şey.
Ama durun, bu çelişkiyi fark etmek, umutsuzluğa kapılmamız gerektiği anlamına gelmiyor. Tam tersi. İşte bu sosyolojik bakış açısı, içinde yüzdüğümüz denizi anlamak ve kendi rotamızı daha bilinçli bir şekilde çizebilmek için bize çok güçlü bir araç veriyor.
O halde bu bölümü bitirirken sizi şu soruyla baş başa bırakayım. Sizi hem bu kadar özgürleştiren hem de bu kadar kısıtlayan bir dünyada sizin kendi özgünlüğünüz neye benziyor? Kendiniz olmak sizin için ne anlama geliyor ve bu yolda nasıl ilerliyorsunuz? Sanırım bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.